Bu kurşunu kimin gönderdiğini ve ne anlama geldiğini hepimiz biliyoruz.
Vaz mı geçeceksiniz Mehmet Bey?
Biz bu tür tehditlerle ara ara karşılaşıyoruz Cavidan Hanım. Yani yabancısı değiliz. Benim yapacağım şey bu kurşunu alıp polise gidip ifade vermek.
Buradan bir şey çıkmayacağını sen de biliyorsun Mehmet.
Bu davadan beklentiniz tam olarak nedir Cavidan Hanım?
Benim 16 yaşında bir oğlum var. Ellerinizden öper.
Allah bağışlasın.
Sağ olun. Ateş. Benim bütün amacım oğlumu o dünyadan uzak tutmak. Ben oğlum için boşanmak zorundayım. Bir daha onun önünde dayak yiyemem. Benim fazla parada pulda falan da gözüm yok. Hakkım olandan fazlasını istemiyorum.
Şu an nerede yaşıyorsunuz?
Oğlumla beraber ayrı bir eve çıktık. Ama evi 7/24 Hakan'ın adamları koruyor. Beni de takip ediyorlar. Ama koruma amaçlı. Tehdit yok.